Burgazada'da yaşayan ve yıllardır zor işlerde, pislik içinde, çok az para kazanarak yaşayan Ali Rıza, kızı Meleği adanın Rum berberi Dimitro'nun yanına çırak olarak vermeye karar verir. Amacı Meleğin bir berber dükkanı açıp onu yoksul hayatından kurtarmasını sağlamaktır. Melek Dimitro'ya çıraklık yaparken ailesi de günlük yaşantısını sürdürmeye devam eder. Kızının çıraklığı vesilesiyle Dimitro'yla daha yakın hale gelen Ali Rıza, onun yılbaşında verdiği yemeğe katılır. Ali Rıza'nın yıllar önce evlat edindiği Hikmet ise Medarı Maişet isimli motorda çalışmakta, sık sık denize açılmaktadır. Kendisi de denize açıldığı bir gün Burgazada'nın yakınındaki Kaşık Adası'nda kullanılmayan bir yapı olduğunu gören Ali Rıza, kimsenin kendisine bir şey demeyeceğini düşünerek bir süre burada kalmaya karar verir. Çocukluğunda arkadaşlarıyla buraya gelen Hikmet, Kaşık Adası'nda kaldığı sürede bu günleri hatırlar. İstanbul'da Maçka'da oturan ve Edebiyat Fakültesinde okuyan Fahri, ailesinin isteğiyle yaz tatilini amcasının yaşadığı kasabada geçirecektir. Zira son günlerde kendisiyle evin hizmetçisi arasında bir şeyler yaşandığı hissedilmiş, ailesi bir kaza çıkması korkusuyla onu evden uzaklaştırmaya karar vermiştir. Amcasının yaşadığı kasabaya trenle giden Fahri, yolda Erzurumlu bir dalgıç olan Ragıp'la konuşur. Ragıp ona biraz da abartılı olan dalgıçlık anılarını anlatır. İndiği istasyondan amcasının evine kadar yürüyen Fahri, yolda geçtiği bölgelerle ilgili bildiklerinden yola çıkarak düşüncelere dalar. Kasabada Fahrettin Asım isimli biriyle arkadaşlık kurup bir süre için buraya tamamen yerleşmeyi düşünse de hastalanması onun tekrar İstanbul'a dönmesine yol açar. Geçen sürede Dimitro'nun yanında berberliği öğrenen Melek, biriktirdiği paralarla kendi dükkanını açmayı başarmıştır. Buraya sürekli müşteri çekmeye çalışan Melek, bir gün böyle bir çaba sırasında Fahri ile tanışır. Bir gece Fahri'nin yorgun ve tuhaf halinden şüphelenmesi, onun berber dükkanının da kısa ömürlü olmasına yol açar. Fahri'nin yanına gittiğinde onun kırk derece ateşle yattığını gören Melek, geceyi onunla birlikte geçirir. Ancak tamamen iyi niyetle yaptığı bu davranış, adada kendisiyle ilgili ciddi dedikoduların çıkmasına yol açar. Bu durum önce babası Ali Rıza'nın, daha sonra da olay yaşandığı sırada denizde olan Hikmet'in kulağına gider.
Ancak Hikmet Fahri ile yüzleşmeye gittiğinde onun kibar tavrı ve Melek'le nişanlanmak istediğini görür. Melek'i sevdiği ima edilen Hikmet bu durumu kabullenir. Ancak adadan ayrılmaya karar verir. Verilen söze rağmen Fahri'nin hayatını kaybetmesi bu nişanlanmanın gerçekleşmesine engel olur. Her şeyden çok dedikodulardan dolayı üzülen Ali Rıza öfkeyle kızının dükkanını dağıtır ve Melek de adadan ayrılarak İstanbul'a yerleşir. Artık Burgazada'da kalmak istemeyen Hikmet, daha önce Ali Rıza ile birlikte yaşadıkları Kaşık Adası'nda bekçilik yapmaya karar verir. Bunun için bir önceki bekçi Hrant'la konuşan ve işe başlayan Hikmet, aylığını almak için İstanbul'a gelip gittiği günler dışında yalnız yaşamaya başlar. Yine İstanbul'da hem Melek'in yeni çalıştığı berber dükkanını gören hem de kimsesiz, işsiz gençlerden bir grup toplayarak kendisiyle birlikte Kaşık Adası'nda kalmaya götüren Hikmet, onlarla birlikte balıkçılık yaparak geçinme hayalleri kurar. İlk günlerde ciddi maddi sıkıntılar çeken Hikmet, Mustafa, Recep ve Hasan, daha sonra her gece ziyafetleri andıran sofralarda yemek yemeye başlar. Bu paranın sadece balıktan kazanılmasına hayret eden Hikmet, sonunda endişelerinde haklı çıkar. Zira Kaşık Adası'na gelen polisler, yakındaki adalarda yapılan soygunların bu gençler tarafından düzenlendiğini anlamıştır. Hikmet bu olaylardan habersiz olmasına rağmen arkadaşlarıyla birlikte hapse atılır. Sarhoşken yaptıkları nedeniyle tutuklanan Ali Rıza'nın da hapse atılması bu iki karakterin bir kez daha bir araya gelmesini sağlar ve roman da hapishanede bu ikilinin bir konuşmasıyla sona erer.